Ceren çekil önümden.
Nereye gidiyorsun? Biraz sahile in istersen. İçindeki yangını anca söndürürsün Nedim.
Ceren çekil önümden.
Ben iyiyim böyle. Çok iyiyim. Bir kahramanlık hikayesi varmış. Git kocana anlatsın dediler. E ben de dinlemeye geldim. Nedim, İkinizin de canı pahasına kurtarmaya çalıştığınız ablam var ya. Heh, şimdi o benim bebeğimin D N A testi sonuçlarını değiştirdiğini öğrense ne yapar? Ya da benim bebeğimin babasının Cenk olduğunu ve senin de her şeyi bildiğini öğrense ne yapar? Kalırsın işte böyle. Nedim bak seni ilk ve son kez uyarıyorum. Bundan sonra bana olan davranışlarına dikkat et.
Cenk Bey, Agah Bey'in talimatı var.
Ben konuşurum babamla.
Geçmiş olsun.
Sana da.
Nereye gidecekse Seher'i de zor ikna etti. Bir derdi var besbelli.
Ay tamam Civan, tamam. Ya bak ben gelmeden sakın dönme müştemilata. Annem sonra delirir bak.
Kocamla buluşmaya gidiyor. Ama basılacaklarından haberi yok. Takip edeceğiz. Onları takip edeceğiz, tamam mı?
Aa niye? Niye döndü ki bu şimdi? Devam et. Devam et bak sakın Cemre'yi gözden kaçırma sakın.
Senin ne işin var burada?
Senin ne işin var burada?
Cemre çağırdı beni.
Beni de.
Gel Cemre'ciğim. Geç. Bize özel bir seans açtırdım.
Kapıda korumalar bekliyor. Seninle buluştuğumu da söyledim. Yani yine bir şeyler çevireceksen haberin olsun.
Ah Cemre, ah sen ve şu saçma paranoyaların.
Hadi ne söyleyeceksen söyle, bekleyemem.
Biz seninle hep çok ciddi konular konuştuk değil mi? Maalesef şimdi çok ciddi bir film izleyeceğiz. O yüzden ayakta kalma bence. Gel otur.
Ya sen yine ne saçmalıyorsun?
Oynatalım.
Ceren.
Eğer geleceğim diye tutturmasaydım bunların hiçbiri olmayacaktı.
Hmm. Herif çekecekti silahını, dayayacaktı şakağını, alacaktı paranı.
Adam iki kişiyiz diye silahlı davrandı.
Öyle mi? Niye taşıyordu o silahı yanında o zaman? Peki sen yürüyerek mi varmayı düşünüyordun Cemre'nin yanına? Ya geç kalsaydın? Onun hayatını tehlikeye atacaktın Nedim. Ben buna izin vermem.
İzin vermez. Aferin sana. Kahraman Cenk. İzin vermezsin.
Kahraman olan ben değilim, sensin. İkimiz de biliyoruz. İkimiz de sen kurtardın sonuçta. Yani sana bir hayat daha borçlandım yani. Yazdın mı bunu da kara kaplı defterine? Hani her şeyin çetelesini tutuyorsun ya.
Yeter. Yeter, kapattır şunu. Kapattır.
Bildiğin her şeyi unutacaksın. Karar senin.
Sen, sen gerçekten aşağılık bir insansın.
İnsan ailesi söz konusu olunca nelere katlanıyor değil mi? En azından beni şimdi anlamışsındır. <laughs> Etkilendin değil mi? <clears throat> Bu kadar ileri gitmiş olmamdan etkilendin.
Seni gebertirim Şeniz. Sana yemin ederim. Seni gebertirim. Ya o görüntüleri sileceksin ya da...
Ya da sı yok. Burada kuralları ben koyuyorum. Sen susacaksın, kardeşin de temiz kalacak.
Senin o elindeki var ya. Senin o elindeki benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sen o görüntülerle benim kardeşimi kirletemezsin. Kardeşim ne yaparsa yapsın. Ben onun arkasındayım. Sen onu böyle tehdit ettin değil mi? Böyle mi oyuna getirdin? Sen var ya, sen şeytanın ta kendisisin. Sen şeytansın. Eğer beni bunlarla susturabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Sen hangi dünyada yaşıyorsun? Annene bunu izlettiğimde ne olacak sanıyorsun? Ona da bu zırvalarını mı anlatacaksın? Anlatırsın. Anlatırsın. Ama annenin mezarını anlatırsın. Farkında mısın?
Hey Allah'ım, herkes bir değişik.
Cemre'ye söylediklerini duydum Nedim.
Ben onunla konuşmadım ki. Hayal görmeye başlamışsın sen.
Duydum Nedim. Hastanede. O uyuyordu, duymadı. Ama ben duydum.
İyi. Niyetimi öğrenmişsin o zaman. Gardını alırsın.
Geç kaldım, kusura bakmayın.
Cemre, bu tuhaf durumu açıklayacak mısın bize? Yani üçümüz burada. Niye çağırdın bizi?
Ben...
Sen... Neysen? Cemre, biz niye buradayız şu anda?
Ben ikinizi de çağırdım çünkü... Çünkü anlatacaklarım ikinizi de ilgilendiriyor.
Annene bunu izlettiğimde ne olacak sanıyorsun? Ona da bu zırvalarını mı anlatacaksın? Anlatırsın. Ama annenin mezarını anlatırsın.
Ben sizi buraya teşekkür etmek için çağırdım. Hayatımı kurtardınız.
Yattın mı? Ne oldu?
Yok bir şey babaanne, yok bir şey.
Ah yavrum, hasta mısın? Ha? Ha?
Dokunma, dokunma! Hastayım ben, evet. Hastayım. Bu köşk beni hasta etti.
Tövbe.
Hepiniz beni hasta ettiniz. Çok istemiyorum. İstemiyorum. Hepinizden nefret ediyorum ben. Hepinizden nefret ediyorum ben. İstemiyorum. İstemiyorum. Hiç kimseyi istemiyorum.
Nerede bu saat ya?
Cenk, gitmemişsin. Ya ben senden bir şey isteyebilir miyim?
İşte.
Gelirken kuş yemi alır mısın?
Kuş yemi mi?
Hmm. Ya sürekli pencerenin önüne geliyorlar. Elleri boş dönsün istemedim.
Sen onları bile düşünüyorsun değil mi?
Yani birinin düşünmesi lazım ama değil mi?
Hı.
E, alırsın o zaman değil mi?
Alırım alırım da ben unuturum bunu kesin. Yani hatırlatman lazım bana.
Unutursun.
Hı.
Peki. Sen kaşındın. Artık unutmazsın.
Yok. Mümkün değil. <laughs>
Girebilir miyim?
Gel abicim gel.
Nasılsın?
İyi. Sağlıklıyım, dinçim yani. Toparladım merak etme.
Onu görüyorum. Ben diğer anlamda soruyorum. Hiç kimsenin sormadığı anlamda.
Yani sonuçta boşanıyorsunuz ya.
Bilmem.
Nasıl yani?
Hayat yani. Belli olmaz.
Bir dakika, bir dakika. Bir şeyler var, bir şeyler olmuş.
Yok canım, bir şey oldu falan yok. Sadece bir şeylerin farkına vardım diyelim.
Ha şöyle ya. Ya ben sana bunu diyordum işte, kalbinin sesini dinle diyorum sana. Ya biliyorum ben, benim abim tuttuğunu koparır, eminim ben.
Dur kızım, daha bir şey tuttuğun falan yok. Hemen havaya girme ya.
Ay zaten sen de hemen havamı söndür. Ya ne güzel aşk kazanacak diye iki dakika sevindim şurada. Hemen boz.
Sen bu aşk meşk meselelerine niye bu kadar ilgi göstermeye başladın son zamanlarda? Ha, bilmediğim bir şey mi var benim?
Yok, yok canım, ne olacak yani? Şey, sen mutlu ol diye ben şey yaptım dedim.
Hadi bakalım. Göreceğiz bakalım.
Oğlum, hoş geldin.
Yalancı. Yalancı! Anlat. Anlat, beni nasıl kandırdığını anlat anne. Anlat!
Sus. Lütfen sus.
Benim babam kim? Hı? Benim babam kim anne? Babam kim?
Lütfen sus.
Babam kim benim? Söyle!
Sus.
Kim benim babam? Kim?
Sus lütfen.
Anlat, kim benim babam? Kim? Kim diyorum, kim? Söyle!
Rüya. Rüya. Sadece rüya.
Günaydın. Ceren.
Abla işim var benim. Sonra tamam mı? Sonra.
Marina'ya.